7. sınıf öğrenciler herkese merhabalar. 7. sınıf temel dini bilgiler. 1. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soru. Biraz uzunca şurayı önce bir okuyalım. Yukarıdaki ayetlerin ortak noktasını aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki ayetlerin ortak noktası aşağıdakilerden hangisidir? Ayetli kelimelerin meallerini okuyoruz. Müminler o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığında yürekleri titrer. Kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını artırır. Onlar yalnızca Rablerine güvenirler. Namazlarını özenle kılarlar. Kendilerine verdiğimiz şeylerden bir kısmını Allah yolunda harcarlar. Gerçek müminler işte onlardır. Rableri katında onlar için yüksek mevkiler, bağışlanma ve değerli rızık vardır. Evet, yukarıdaki ayetlerin ortak noktası aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz arkadaşlar. Müminin özellikleri, müminlerin mükafatı, namazın şartları, müminlerin imanı. Evet, müminlerin arkadaşlar burada özellikleri, sıfatları sayılıyor. Onun için burada A şıkkını işaretliyoruz. Birinci soru için. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Sorular biraz uzunca arkadaşlar. Bıkkınlık olmasın. Daha sonra biraz daha kolaylaşıyor. İbadet, kainattaki bütün varlıkları insanın hizmetine veren Allah Celle Celaluhu'ya teşekkür etmenin bir yoludur. Çiçek çiçek dolaşarak bal yapan arılar, bin bir çeşit otları yiyerek süt veren inekler, yazın ayrı renk ve tatta yaz meyveleri, kışın ayrı güzellikte kış meyveleri yine Allah'ın insana bahşettiği nimetlerdendir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kainattaki her varlığın bir yaratılış gayesi vardır. İnsan ibadet ederek Allah'a teşekkür edebilir. Allah Celle Celaluhu insana sayısız nimetler bahşetmiştir. İnsanın asıl gayesi dünya mutluluğu olmalıdır. İşte buradaki arkadaşlar verilmiş olan metinden şu çıkarılamıyor. Yani bu söylenemiyor. İnsanın asıl gayesi dünya mutluluğudur. Bu yanlıştır. İkinci soruyu D şıkkı olarak işaretledik. Üçüncü soru. Sözlükte bir şeyi içine karışmış ve diğerini düşürmüş olan başka şeylerden temizleyip arındırmak, saflaştırmak anlamına gelir. Terim olarak ibadet ve iyilikleri riyadan ve çıkar kaygılarından arındırıp sadece Allah için yapmaktır. Ayrıca kişinin Allah'a Celle Celaluhu kendisine ve çevresindekilere karşı samimi ve içten davranması olarak da tanımlanır. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? İman, ibadet, ihlas, niyet.
Evet, samimi diye bir söz geçiyor arkadaşlar. Saflık, arındırmak, temiz. Onun için burada ihlası ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. İhlaslı ibadet etmek, yani riyadan, gösterişten uzak, samimi bir şekilde Allah rızası için yapmak. Burada C şıkkını işaretledik. Dördüncü soruya geldik. Arkadaşlar dördüncü soruya başlamadan bir hatırlatmada bulunalım. 7. sınıf okuyanlar için içinizden İmam Hatip okuyanlar varsa Arapça ders kitabının tercümesi var. Videonun sonundaki tanıtımı kaçırmayın. Orada video hakkında, videolar Arapça dersleri hakkında genel bir bilgi var. Bilginiz olsun. Şimdi devam ediyoruz dördüncü soruyla. Daha önceleri bunu da söyleyelim. Bu ikinci, üçüncü sorudan sonra tanıtım yapıyorduk. Fakat yorumlarda sorular bölündüğü için, ders bölündüğü için onu sona bıraktık. Bilginiz olsun. Allah'ım beni yoktan var edip bana hayat bahşettin. Bunun için Allah sana şükürler olsun Allah'ım. Bana yazın ayrı renk ve tatta yaz meyveleri, kışın ayrı güzellikte kış meyveleri bahşettiğin için sana şükürler olsun. Yukarıdaki gibi Allah'a şükreden birisi bu şükrünü hangi davranışlarla pekiştirmiş olmaz? Vakit namazlarını kılarak, Ramazan orucunu tutarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak, mevsimine göre beslenerek. Tabii ki arkadaşlar mevsimine göre beslenerek Allah'a teşekkür edilmiş, şükredilmiş olmaz. Onun için burada dördüncü soruyu değişik olarak işaretledik. Beşinci soru. Müminin durumu ne ilginçtir. Her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı gelecek olursa ona da sabreder. Onun için bu da hayır olur. Verilen hadisi şerife göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mümin sevinçli halinde Yüce Allah'a şükreder. Mümin üzüntülü olduğu zaman sabreder. Bazı müminler sabretmekten kaçınır. Müminin sevap kazanması için pek çok yol vardır. Evet arkadaşlar, C şıkkına burada ne yapamayız? Ulaşamayız. Neden? Bazı müminler sabretmekten kaçınır deniyor burada. Burada da öyle bir şey yok. Bilakis başına bir sıkıntı gelecek olursa ona da sabreder. Altıncı soru. İbadetlerin geçerli olması için üç temel ilkenin yerine getirilmesi gerekir. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan birisi değildir? Niyet, ihlas, vakit, sünnete uygunluk. Evet, ibadetlerin kabul olması, geçerli olabilmesi için üç tane ne var arkadaşlar? Temel ilke var. Peki onlar ne? Sünnete uygunluk, niyet, ihlas. Vakit burayla alakası olmadığı için hangisi değildir olarak vakti işaretliyoruz. Altıncı soru C şıkkı. Yedinci soruya geçtik. Davranışlarımızın salih amel sayılabilmesi ve ibadet olabilmesi için taşıması gereken bazı şartlar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan birisi değildir?
Öncelikle davranış sahibinin mümin olması gerekir. Davranışlarımız dinimizin bizden yapmamızı istediği ölçülere uygun olmalıdır. Davranışlarımız Allah'ın Celle Celaluhu rızası gözetilerek yapılmalıdır. Başka menfaatler veya gösteriş için de ibadet yapılabilir. Peki şurayı tekrar okuyoruz. Davranışlarımızın salih amel sayılabilmesi ve ibadet olabilmesi için taşıması gereken bazı şartlar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Evet arkadaşlar, 7. soruyu başka menfaat veya gösteriş için ibadet yapılabilir. Böyle bir şey olamaz. Yani bunlardan biri değildir olarak burayı işaretledik. 7. soru D. 8. soruya geldik. Biz Müslümanlar bütün ibadetlerimizi öncelikle hangi amaca ulaşmak için yapmalıyız? Cennete gitmek için, Allah'ın rızasını kazanmak için, sevap kazanmak için, şükür etmek için. Evet, bütün ibadetlerimizi öncelikle hangi amaca ulaşmak için yapmalıyız arkadaşlar? Tabii ki öncelik olarak Allah rızasını kazanmak için, cennete gitmek için, sevap kazanmak için, şükür etmek için de var ama öncelikle diye altıda çizilmiş. İlk öncelik olan Allah rızasıdır. Onun için burada B şıkkını işaretliyoruz. Devam ediyoruz 9. soruyla. Kur'an ayetlerinin yaklaşık anlamıyla başka bir dile çevrilmesine nokta nokta, ayetlerin kapsamlı açıklamalarına ise denir. Boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet. Maal tefsir, tefsir maal, tercüme hadis, vahiy, tercüme. Evet arkadaşlar. Kur'an ayetlerinin yaklaşık anlamıyla başka bir dile çevrilmesine ne denir arkadaşlar? Meal denir. Ayetlerin kapsamlı bir şekilde açıklamalarına ise tefsir denir. Tabi Arapçaya, Arap diline hakim olan kişi bunu yapabilir. Tefsiri de birinci A şıkkı, birinci boşluğa maal, ikinci boşluğa tefsir geliyor. Onun için A şıkkını işaretledik 9. soru için. 10. soruya geldik. 10. soru. Aşağıdaki hadis kitaplarından hangisi Kütüb-ü Sitte'de yer almaz? Sahih Buhari, Sahih Müslim, Riyadu Salihin, Süneni Tirmizi. Evet arkadaşlar, bunu bilmemiz gerekiyor. Riyazu Salihin 6 Kütüb-ü Sitte 6 hadis kitabı demek. 6 hadis kitabı arasında yer almaz. Onun için C şıkkını işaretliyoruz. 11. soru. Hastalık ve yolculuk gibi sebeplerle tutulamayan ve daha sonra tutulan oruca ne ad verilir? Adak, kefaret, kefaret daha doğrusu nafile, kaza. Evet, hastalık veya yolculuk gibi sebeplerle tutulamayıp daha sonra tutulan oruca arkadaşlar kaza deniyor. 11. soruyu D şıkkı olarak işaretledik. Peki 12. soruya geldik.
Kim kötü söz ve davranışları bırakmazsa onun yemeği, içmeyi terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Bu hadislere dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? Oruçluyken, oruçken kimsenin kalbi kırılmamalıdır. Oruç tutarken yalan söylenmemelidir. Oruç daha önceki milletlere de farz kılınmıştır. Fakirlere ve düşkünlere yardım edilmelidir. Evet, 12. soru sonuncu soruydu arkadaşlar. Bunu sizlere bırakıyoruz. Yorum kısmına doğru şık hangisi ise onu yazıyorsunuz. İlk 3 kişi bakalım doğru olarak kim yazacak? Yazan kimseler için şimdiden teşekkür ediyoruz. Şimdi 7. sınıfla alakalı olarak oynatma listelerinde neler var? Özellikle Arapça ders kitabı gibi bilgiler var. Onu da söyleyelim buradan. Bir bakalım, sonra bitirelim. Arkadaşlar, Bilgi Akademi kanalımızın ismi 3410 civarında abonemiz var. En az 10.000 aboneye ulaşmamız lazım. 820. videonun çekimini yapıyoruz. Şu anda o kadar çok video var. Evet, onun için ne kadar videolar var burada zaten görüyorsunuz. Bizim için önemli olan nedir arkadaşlar? Sizin için 7. sınıf yazılı soruları burada. Temel dini bilgiler, Arapça, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi, din kültürü gibi bazı derslerin sınavda çıkmışlarının sorular çıkmış soruların çözümü var. Yine aşağıya geldiğimiz zaman 7. sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var arkadaşlar. Buna da bakıyoruz. Evet, toplamda 35 video var. Şöyle birinci ünite birinci dersten başlıyor arkadaşlar. 6. üniteye kadar devam ediyor. İstediğimiz üniteye, derse, sayfaya buralardan ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. İmam Hatip okuyanlar için bu şekilde. İmam Hatip okumuyorsanız İmam Hatip okuyan arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Hatta diğer sınıflar için de geçerli. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar 8 sınıfın tamamının tercümesi var. Şimdi tercümeyi de arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi mesela müziya, spiker, tayyar, pilot, saika, şoför, hayyada, terzi, fellaha, çiftçi, mümerrida, hemşire, mudife, hostes, musallih, tamirci gibi Arapça ifadelerin altına Türkçe tercümelerini ekledik ki Arapça öğrenmek isteyenler ve 7. sınıf öğrenciler için kolay olsun diye. Arkadaşlar sıfırdan Arapça öğrenmek isteyenler de 5. sınıftan başlayıp 12. sınıfa kadar 300-350 civarında video var. Hepsini izleyerek Arapça öğrenebilirler. Bilginiz olsun. Yani bir dil kursundaki nasıl ki o ortamda Arapça kur veriliyorsa burada da 5. sınıftan başladığınız zaman harflerden 12. sınıfa kadar son seviye 6. kura kadar öğrenmiş olursunuz. Öğrenmek isteyen arkadaşlarınız varsa kanalımı tavsiye edebilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.